E haydi altınlar. Şerbetimizi içip duamızı edelim. Afiyet olsun. Fotoğraflar poliste de değil, kızda da değil. Fotoğraflar sende ise bana ver. Bak kardeş, Hakkari Çukurcu orası. Kardeşinden ötelediğim adamların kolunu bacağını topladım ben. Kurşun yedim. Can aldım. Can verdim. Ben sana bunları neden anlatıyorum biliyor musun? Ben doluyum kardeş. Patlama hazır volkanlar var yani. Ya duman önden tüter. Öyleymiş de. Eserde Maraşlı da var tabii. Sen onu onunla çarp. Şimdi git bu evden. Bütün oncımı senden çıkarmayayım. Bu da demek oluyor ki bir daha görüşeceğiz. Adresim belli.